Akdeniz'de bu hafta.
Akdeniz'de Çay Mahallesi'nin ardından Barış ve Bahçe Mahallelerini kapsayan yerinde kentsel dönüşüm projesi de hayata geçiyor. Yenileme projesi kapsamında iki bin yirmi bir Eylül ayı içerisinde yıkım çalışmalarına başlanacak. TOKİ'ye tapu devir işlemlerinin yüzde kırk beşinin tamamlandığını, arsa alanı üzerinden hak sahibi vatandaşların yaklaşık yüzde seksen yedisi ile de anlaşma sağlandığını kaydeden Başkan Mustafa Gültak, takas anlaşmasında kira yardımlarının da başladığını ifade etti. Başkan Mustafa Gültak, Akdeniz Belediyesi ile Türkiye İsrafı Önleme Vakfı Mersin Mikrofinans Şubesi işbirliğinde gerçekleştirilen proje kapsamındaki mikro kredi desteği sayesinde otopark işleten Serap Noyan'ı işletmesinde ziyaret etti. Toplum içinde kadının yerinin önemine vurgu yapan Başkan Gültak, üreten, çalışan ve ayakları üstünde durup kimseye ihtiyaç duymayan bir kadın portföyü toplumun gelişmesi adına oldukça önemli. Serap Noyan hanımefendiyi kutluyorum diye konuştu. Akdeniz Belediyesi'ne bağlı Bekirde Kültür ve Sanat Evi'nde dönem sonu etkinliği gerçekleşti. Etkinlikte kursiyerlerin el emeği işleri sergilenirken çocukların halk oyunları gösterileri de büyük ilgi gördü. Göreve geldikleri günden bu yana hem kadın hem de çocuklar için eğitimden kültüre, spor ve sanattan eğlenceye birçok yeni ve farklı çalışmalara imza attıklarını kaydeden Başkan Gültak, kadınlar ve çocuklarımız her daim önceliğimizdir. Aynı azimle yolumuza devam ediyoruz dedi. Başkan Mustafa Gültak, Yeşilçimen Mahallesi'ni ziyaret ederek hem belediyenin ilçeye kazandırdığı ve yakın zamanda kazandıracağı hizmet, proje ve çalışmaları anlattı, hem de vatandaşların taleplerini dinledi. Mersin'in üç ana sorununun imar, çarpık yapılaşma ve ulaşım olduğunun altını çizen Başkan Gültak, bu üç sorunu çözmedikçe insanlarımızın mutlu olma şansı yok. Şehrimizi yeniden yapılandırmalıyız ifadelerini kullandı. Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün organize ettiği Mersin Millet Bahçesi'ndeki Akdeniz'de Yaz Akşamları etkinliklerine ara vermeden devam ediliyor. Konserlerde birbirinden güzel şarkılarla coşan vatandaşlar, konser sonrası sinema filmleriyle de keyifli vakit geçirirken çocuklar da renkli faaliyetlerle gönüllerince eğleniyor.
Akdeniz'de bu hafta.